Poyraz kanalından herkese merhabalar, ben Poyraz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Sovyetler Rebuild yapacağız. Yani nasıl bir şey? Sovyetlerin zamanında çeşitli ülkeler vardı. Hızlıca ülkeleri söyleyeyim ben. Ermenistan, Azerbaycan, Belarus, Estonya, Gürcistan, Kazakistan, Kırgızistan, Letonya, Litvanya, Moldova, Rusya, Tacikistan, Türkmenistan, Ukrayna, Özbekistan ve Moldova varmış o zamanlarda. Biz de bu ülkelerden futbolcular alarak bir rebuild yapacağız. Kendimizi Newcastle United'a, İngiltere Premier Ligi'ne koyduk. 3 sezon hakkımız var. 3 sezonda bakalım neler yapabileceğiz. Olmadı belki 4. veya 5. sezonda yapabiliriz. Hiç beklemeden oyuncuları alıp gelelim. Daha çok bu tarz rebuild'ler istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Transferleri yapıp gelelim. Ve hemen hatırlatalım, kötü oyuncu bile olsa her ülkeden en az bir oyuncu almak zorundayız. Ve oyuncuları getirdik. Oyuncuları görüyorsunuz. Güzel oyuncular aldık ağırlıklı olarak Rusya ve Ukrayna'dan ama her ülkeden oyuncu aldık. Yani hepsinden aldık. Almadığımız yer kalmadı Sovyetler'de. Bu şekilde oyuncularımız var. Müthiş isimler. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bu sezon neler yapacağız bakalım göreceğiz. Hiç beklemeden sezon sonuna geçelim. Sene sonuna geldik. Sene sonunda ligi 11. bitirdik. Şu an 11. olduğuma mutluyum. Sebebi çünkü mutlu olmamın, biz ligin 16. haftasında sonuncuyduk ve sadece 4 gol atmıştık. 0 puan, 4 gol, sonunculuk. Nasıl olduysa sonradan puanları topladık. Şimdi rahatladığı için 11. öyle bitirebildik. Yani çok kötüydük. Anca şimdi rahatlayabildik. Hemen istatistiklere geçelim. 38, neredeyiz biz ya? 38 maçta 13 galibiyet, 10 beraberlik, 15 mağlubiyet, 52 gol attık, 59 gol yedik, eksi 7 averaj. Avrupa'ya gidiyoruz. Sebebi Carabao Cup'ı kazandık. Bu arada yeni bir puan sistemi oluşturdum. Puan sistemini size şimdi göstereyim herhalde. Tamam, bir dakika, hemen önce bir puan sistemini göstereyim. Ben puan tablosundan önce. Puan sistemimiz bu şekilde. Lig şampiyonuna 200 puan, ikinci lig 100 puan, üçüncü lig 50 puan, gol kralı 20 puan, asist kralı 20 puan, en iyi kaleci 20 puan, en iyi ortalama 20 puan, yerel kupa şampiyonluğu 50 puan, ekstra kupa, ya ekstra kupa dediğim burada Carabao Cup, Şampiyonlar Ligi, bir saniye.
Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu 750 puan, finale kalıp elenmek 350, yarı final 150, çeyrek final 50, son 16 25, gruplardan çıkmak 5, Avrupa Ligi 300, finale kalıp elenmek 100 puan, yarı final 75, çeyrek final 50, son 16 25, son 32 turu 10 puan, gruplardan çıkmak 5 puan. Şimdi bunları esnaden bir tane de kağıt hazırladım kendime. O kağıdı gösteremeyeceğim size. Çünkü facecam'i çalıştıramadım. Zaten hiç kullanamıyorum. Lig şampiyonuna göre falan. Bizim lig şampiyonumuz falan yok. İkinci, üçüncü, gol kralı, asist kralı falan da çıkmaz büyük ihtimal. En iyi kaleci, en iyi ortalama. Ama bir ekstra kupa şampiyonluğundan bir 25 puanımız var. Hemen not alalım hızlıca. Ben not alırken aynı zamanda lige geçelim. Şimdi gösterebiliriz. 11.yiz. İstatistiklerimize baktığımız zaman 38 maç 13 galibiyet 10 beraberlik 15 mağlubiyet 52 gol attık 59 gol yedik. Ne en çok gol atanız ne de en az gol yiyeniz. 49 puan topladık. Buradan tek aldığımız şey Carabao Cup'taki şampiyonluğumuzdan dolayı. Gol krallığında yokuz, ortalama puanda yokuz. Asiste yokuz, maçın adamı ödülünde yokuz, çıktığı maçı yokuz, yenilen gollerde Maksimenko ikinci. Ah be. Birinciliği alabilseydi oradan da bir 20 puanımız olacaktı. Şöyle FA Cup'a bakalım. FA Cup'ta yokuz. FA Cup'ı Wigan Leeds'i yenmiş finalde. Bu nasıl bir kupa olmuş ya. Beni de Liverpool elemişti 3. turda. Carabao Cup'ta Everton'ı 2-1 yendik. Gol dakikalarımız bu şekilde. Oradan bir 25 puan aldık ekstra kupa şampiyonluğu olarak. Hemen şu kağıdımıza not alalım. Bir 25 puanımız oradan var. 25 puan not aldık. Şimdi başka yok. Birinci sezonumuzda sadece 25 puanımız var. Sadece 25 puan birinci sezon. İkinci sezonumuz falan da olacak daha tabii. İkinci sezonumuzda Avrupa Ligi 2'de oynayacağız. Euro Cup 2'de. Euro Cup 2'ye özel de aslında puan tablosu yok. Ona yapmayacağım. Şimdi liglere bakalım. Almanya'da şampiyon Bayern Münih, Borussia Dortmund, Schalke, Leverkusen falan geliyor. Avrupa'ya kim gidiyor? Gözükmüyor. Avrupa'ya kim gidiyor harbiden ya? DFB Pokal'ı Hamburg kazanmış. Bundesliga 2'de yükselmiş mi Hamburg? Yükselememiş. Alt ligden Avrupa'ya gidecek. Şöyle bakıyoruz şimdi. İngiltere bizim ligimiz zaten. İspanya'da şampiyon Barcelona. Puan tablosu bu şekilde. Avrupa'ya ise Valencia gidiyor, kupa kazanmış. Valladolid, Osasuna ve Mallorca'da küme düşmüş.
Süper Lig neden yok derseniz ben başka bir site üzerinden girdim. Indiegogo Club diye bir yer var. Takımı oradan aldım. O yüzden Süper Lig yok orada. İtalya'da şampiyon Juventus olmuş. Cagliari Avrupa'ya, Sampdoria'da Milan 9. Fiorentina 11. Küme ise Brescia, Lecce ve Verona düşmüş. Balotelli ne yapmış Balotelli? Süper Lig'in geleceğim deyip gelemeyen tek adamı Beşiktaş'a gelemedi. Başka ne kaldı bakıyoruz. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi en önemli yerler. Şampiyonlar Ligi'ni Barcelona finalde Atletico Madrid 3-1 yenmiş. Avrupa Ligi'nde ise Chelsea finalde PSV Eindhoven'ı 4-0 mağlup etmiş. İlk sezonumuz bu şekildeydi. Hemen notumuzu da aldık. Sadece 25 puan alabildik. İlk sezonumuzda 25 puan aldık. Artık Rebuild'lerde puanlama sistemi yapacağım ve en son Rebuild'ler bittiğinde en yüksek puanı aldığımız Rebuild'i hesaplayacağız. En yüksek hangi Rebuild'den puan almışız. Bu Rebuild'imizin ilk sezonu bu şekildeydi. Maksimum 3 sezon yapacağız. Her Rebuild'i 3 sezon yapacağız. Ne olursa olsun 3 sezon. 3 sezonda artık ne kar elde edersek. Birinci sezonumuzu tamamladık. 2 sezonumuz kaldı. Hiç beklemeden ikinci sezonumuza geçelim. Ve ikinci sezona geçtik ya. İkinci sezonun artık sezon aralarında şey yapmayacağım. Bir tek sezon sonuna simüle etmelerde fotoğraf koyacağım. Onun harici birinci sezon bittiğinde ikinci sezona geçerken fotoğraf koymayacağım. Direkt geçeceğim. Normalde öyle olmaz zaten. Bu yıl Euro Cup 2'de değil, direkt Euro Cup'ta Avrupa Ligi'nde mücadele edeceğiz. Ona göre de puanlamalarımız olacak. Gruptan çıkarsak kaç puan alıyorduk ya? Hemen bakayım. Bakıyoruz. Gruptan çıkarsak 5 puan. Aynen, gruptan çıkarsak 5 puan alıyoruz. Puanlamamızı da ona göre zaten yaparız. Tekrardan gösteririm ya da göstermeden bakarım ben. İkinci sezonumuzda inşallah daha iyi olacağız. Sovyetler rebuild yapıyoruz zaten. Sovyet futbolcular rebuild. Bakalım neler olacak. Hiç beklemeden sezon sonuna geçelim. Hemen söyleyeyim ya da sezon sonuna değil, eğer Avrupa Ligi'nde gruplardan çıkacak olursak Ocak'ta ben bir girer bakarım. Eğer gruptan çıkmışsak devre arasından her maç maç devam ederiz. Ve 18 Şubat'a geldik. Yani Avrupa Ligi'nde gruptan çıktık. Avrupa Ligi'nde oynuyormuşuz. Puanlama sistemine göre 5 puanımızı ekledik. Gruplardan çıkmaya 5 puan vardı. Biz de puanımızı ekledik gruplardan çıkmaya. Hemen şöyle bir istatistiklerimize bakalım ligde. Ligde şu anda kaçıncıyız?
17.yiz. Berbat bir şekilde 26 maçta 24 puan toplamışız. Çok kötüyüz ama daha yükseleceğimize inanıyorum ben kalan 12 maçta. Carabao Cup'ı çeyrek finalde elenmişiz biz. Kim elemiş bizi? Önceki fikstür, yarı final değil, quarter final. Tottenham elemiş bizi tek maça göre değil mi? Aynen tek maç. Bizi Tottenham elemiş. FA Cup'ta ise şu anda 5. tura yükselmişiz ve rakibimiz Fulham. Fulham'ı da eleyeceğimizi düşünüyorum. Bakalım Avrupa Ligi'nde ne yapacağız? Maçları simüle edeceğiz ama şu şekilde. Maça çıkmayacağız. Şuradan tatil diyeceğiz. Sonraki gün diyeceğiz. Bakalım maçı kim kazanmış olacak? Maç skorunu öğrenelim. Ve ilk maçı 3-1 kazanıyoruz. Deplasmanda ilk maçta 3-1 kazandık. 4'te Chalov, 33'te yine Chalov, 34'te Saul'dan yemişiz ama Sovyetler takımımız 85'te yine Chalov'la kazanıyoruz ve 3-1 kazanarak şimdi ikinci maçımıza geçelim. Ve rövanş maçımızı da oynadık. Bakalım kaç kaç bitmiş. Hemen sonucu göz atalım. Ve 3-3 berabere kalıyoruz. 3-3 ile adımızı son 16 turuna yazdırıyoruz. Buradan da bir 10 puan alıyoruz son 32'den dolayı. Notumu aldım ben. Son 32'den dolayı bir 10 puan da buradan aldık. Şimdi geçelim son 16 turuna. Bakalım oradan kaç puan çıkaracağız. Önce bir son 16 turunda rakibimize bakalım. Rakibimiz gözükmüyor. Bir sonraki rakip geldiğinde maça geçelim. Size göstermeyi unuttum. Son 16 turunda Napoli ile ilk maç 0-0 kaldık ama rövanşında uzatmalarda yediğimiz golle 1-0'la elendik. Son 16 turunda elendik. İkinci sezon puanlamamızı da yaptık. İkinci sezon puanlamamızı da yaptık. Toplamda 5, 10, 15 puan aldık ikinci sezondan. Bakalım FA Cup'ı kazanabilirsek oradan bir 50 puanımız olacak. Ligde ilk 3'e girmemiz zor gözüküyor. FA Cup'ta kazanırsak bir 50 puan da oradan alacağız. Toplamda 75 puan olacak. Şimdi sene sonuna geçelim. Avrupa Ligi'nden elendik. Ve sene sonuna geldik. Çektiğimiz kariyer videosu Sovyetler Rebuild'i 2 sezonda bitirdik. Çünkü küme düştük ve küme düştük ama 3. sezonumuzda yapabileceğimiz hiçbir şeyimiz yok artık. Etkisiz kaldık. Alabileceğimiz puan falan da yok. Bu sezonu da toplamda 15 puan ile kapattık. Çok kötü bir rebuild oldu. Yani bir önceki rebuild'de tarihimden kötü rebuild'i demiştim. Bu daha da kötü gibi bir şey oldu. Kötü rebuild'ti. Ligi 18. bitirdik. 4 puan farkla küme düştük. Averajımıza bakın. Eksi 14, yani yine yüksek diğer takımlara göre. Hemen istatistiklerimize bir göz atalım.
38 maçta 10 galibiyet, 5 beraberlik, 23 mağlubiyet, 50 gol atıp 64 gol yemişiz. Eksi 14 averaj, 35 puan. Gol kralı falan var mı en azından bizden? Gol kralımız yok. Ortalama puanlarda bizden yok. Asist de bizden yok. Maçın adamı yok. Yenilen gollerde de yine bizden yok. Çok kötü bir sezon geçirdik. Karabao'ya bakalım. Karabao'da çeyrek finalde Chelsea'ye elenmişiz 3-2 ile. FA Cup'ta kime elendik? Yine çeyrek final, yine Chelsea'de. Ben demin FA Cup'a mı baktım ya? Carabao. Karabao'ya şimdi bakıyoruz. Ben Tottenham'a elenmişim. Tottenham elemiş bizi. Tottenham'a elendik işte. Avrupa Ligi'nde de hemen onu da gösterelim. Hertha Berlin finalde bize eleyen Napoli'yi yenmiş Alman takım. Fenerbahçe yarı finale kalmış. Penaltılarla Napoli elenmiş. Çeyrek finaller bu şekilde olmuş. Biz ikinci turda ilk maçı 0-0 kaldığımız Napoli'ye ikinci maçta kaçıncı dakikaydı? 91'de yediğimiz golle uzatmalarda elendik. Bu rebuild'imiz 2 sezonda bitti ve toplamda sadece 25, 15, 40 puan toplayabildik. Bu kadar berbat bir rebuild olmaz. 40 puanlı rebuild, hemen onu da not alalım. Toplamda 40 puan topladık. Ve rebuild'imizin de sonuna gelmiş olduk böylece. İlk rebuild'imiz bu şekildeydi. Puanlama sistemine göre ilk rebuild'imiz bu şekildeydi. Berbat bir rebuild oldu. Daha çok bu tarz rebuild'ler istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Moralim bozuldu. 18. bitirdik.